Arkadaşlar kapa kapıyı. Tamam. Bugün dakika. Bugün P K X D'de hesap açacağız ve hesapta bir peti e, bilmeyenler için söylüyorum. Bir peti binek yapacağız. E, bilmeyenler için bir video bu. Gir. Sonra kapa kapıyı iyice. E, neyse şimdi girelim, bir hesap yapalım. Ben hesabı yapıp geleyim. Arkadaşlar şimdi benim karakterim şu şekilde oldu. Arkası önü falan böyle. Evet, çok güzel. <laughs> Şu an ben paramı hiç harcamayacağım. Hatta siz e, biriktirseniz de güzel olur yani. İsmimi koyayım hemen. Bu arada bu hesap kalıcı değil yani. Gösteren yani öğrenmek isteyenler için. Hesap kalıcı olmadığı için misafir olarak oynaya bastım. Evet, bekliyoruz. Şimdi bize bunları öğretiyor falan. Ee, neyse. Şimdi ilk öncelik bir e, bunları yapmayalım. İlk size bir petleri göstereyim.
Oh, şükürler olsun ya.
E, <laughs> evet bakın. Size bir göstereyim. Şurada pet yeri var. Gördünüz. İşaret içine aldım. Ona basıyorsunuz. Sonra aşağı iniyorsunuz. Tabii siz bunlardan bir şey almak isterseniz Sadık Dost Glici, Ateş Ejderhasını, Hipogrif, <laughs> Hipogrif Sadık Dost paketini, e, Sadık Dost'unu falan almak isterseniz bir şey demiyoruz. Kurşun getirmez kapı. Bunları falan almak isterseniz alın. Ona bir şey demiyoruz. Ama yani sonra ben, benim iki ayaklı dediğim şey şu, burası. Burası. Bundan siz tabii size bırakıyorum ya. onuncu seviye olup bunu alabilirsiniz. onuncu seviye olup bunu alabilirsiniz. Ama bizim şu, e, şu anda alacağımız şey bu ikisi. Ama ben bunu alacağım. Evet. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir tane aldık. Bir tane daha alalım. Tamam. Bir tane daha alalım. Nasıl o kadar? Evet. altı yüz liramız kaldı. Şimdi bunların hepsini büyüteceğiz. E, ne? Nasıl o kadar para? İlk başta bize yüz yirmi bin lira veriyor ya.
Ha, ben onu yeterli değil sanıyordum.
kırk bin lira sadece, dört yüz bin lira. Neyse. Oha, seksen bin liram ne ara oldu benim?
Zırt pırt para veriyor işte.
Arkadaşlar neyse. Bu hesap galiba kalıcı olacak. Tamam yaparım. <laughs> Bir dakika. Şimdi bir tane seçiyorsunuz.
Üç tane.
Ee, şu aşağıya bu sadık dost seç ay <laughs> seçip tıklıyorsunuz.
<laughs>
Ee, tamam. Tamam'a tıklıyorsunuz. on beş. Eğitimini şimdi tamam.
P K X D, wow.
Sus.
Neden?
Neyse.
<laughs>
Evet. Çok güzel. Evet, devam etsin. Gene.
Yoruldu yoruldu.
İki tane on beş.
Tablette devam et.
Evet arkadaşlar yaptık.
Ben şu anda şeyimi yazmayacağım.
Gördüğünüz gibi. Ay, bir dakika. Ee, arkadaşlar bundan bir tane oldu. Şimdi buna yapalım. Sadık dost seç. İki ayaklı ay tavşanı. Evet. Evet ama tıklıyoruz gene. Şimdi arkadaşlar hep böyle devam edecek. Hep değil. Hmm. Şimdi bunu yaptık. Gene bunu yaptık. Şimdi iki tanesi böyle oldu. Şimdi bir tanesini daha yapalım. Bunu. Bundan da iki tane şey yapacağız. Hepsinin beşinci seviye sadık dost olması gerek.
Ay.
Öyle gerekiyor çünkü. Öyle olması gerekiyor. Geliştir. Çok az paramız kaldı. Neyse bu hesap ya kalıcı ya da kalıcı olmayacak bilmiyorum ama kalıcı olacak diye düşünüyorum. Evet. Tamam. Şimdi bunları yaptıktan sonra geliyorsunuz buradan. Pet'teki iki farklı sadık dost daha açıyoruz. Evet, şimdi bu bildirim sana geldikten sonra geldikten sonra e, şeye gidiyorsunuz, ışınlanalım. Ne? Tabii siz yürüyerek de gidebilirsiniz. Kaykayınızla, aracınızla da gidebilirsiniz.
Ada, ada nasıl alacağız?
Bekle. Ama ben kolaylık olsun diye böyle gideceğim. Buradan Pet Dex'te gidiyorsunuz. Pet Shop'a gidiyorsunuz.
X job.
Giriyoruz. Birazcık kasıyor. Neyse. Girdik. Evet arkadaşlar girdik. Size yine bir sadık dost verdim. Bir dakika. Hı, tamam oldu. Neyse ben buradan şey yapayım. Ay bir dakika. Tamam dört bin beş yüz lira. Evet, alalım bunu.
Bastım bunu.
Ada.
Ee, sonra arkadaşlar hepinizin bildiği gibi Pet Shop'u tanıyorsunuzdur zaten. Buradan Pet Shop'un şu tarafına gidiyoruz. Burada iki ayaklı pet yap ay iki ayaklı diyorum. Binek pet yapılıyor. Tamam.
Ada.
Şimdi girdik buraya. Normal pil. Bir, iki, üç. İlerle. Birleştir. Evet. Tamam. Arkadaşlar bakın oluyor şu anda. Bilmiyoruz arkadaşlar şu anda ne geldiğini. İnşallah güzel olur yani.
Evet.
Mutasyona uğrayacak birazdan. Evet. Geldi petimiz.
Oldu.
Şimdi deneyelim.
Çok güzel oldu. İki ayaklı tavşan.
Evet arkadaşlar bakın.
Üzerinde bizi taşıyor.
Bu şekilde oldu.
Çok güzel. Çok güzel oldu.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bize gelen pete de bak <laughs> pete de bakalım.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Şu. Ayrıca şu falan neyse. Bize gelen pete de bakalım. Ne geldi? İnşallah kedi gelmiştir yani. Ben kediyi çok seviyorum çünkü.
Aa, kedi geldi.
Evet, kedi geldi.
Usluymuş kedi.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bu videomuzun da sonuna geldik. Beğenip abone olup like atmayı unutmayın.
Ada bu mu? Tek bu mu?
Özellikle de bildirim çanına tıklarsanız de, öbür videomdan hemen haberdar olursunuz.
Bu da mı?
Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Bu da mı? Bu da mı?
Görüşürüz.
Ada.
Size kalp atıyorum.
Ada buna basıyorum.
Bye bye.
Bastım.
Bye bye.